Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde bir doğruya nasıl dikme çizebiliriz bunu öğreneceğiz. Yalnız ben burada biraz olayı kısa tutmaya çalışacağım. Çünkü bir doğruya dikme çizmenin bir sürü yolu var. Mesela burada ekranda görüyorsunuz, pergel kullanarak çizebileceğiniz gibi işte birazdan göreceğiz, gönye kullanarak, açı ölçer kullanarak da çizebilirsiniz. Şu an ben burada pergel kullanamayacağım için, yani bu videoda pergeli kullanarak çizmeyi tarif edemeyeceğim için buraları geçiyorum. Sizler elinizdeki kitaplarda isterseniz yanda anlatılıyor bakın. Buralarda adım adım, yani resimlerdeki şekle bakarak adım adım anlatılanları elinizdeki pergelle yapmaya çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ama elinizde kitap yoksa videoyu durdurarak burada yazılan tariflere bakarak kendiniz çizmeye çalışın. Normalde bir doğruya dikme çizmenin en pratik yolu gönye kullanmaktır. Bakın şu üçgen şeklindeki cetveller çoğunuzda vardır. Bunun adı gönye arkadaşlar. Bu çok kullanışlı bir alet. Özellikle marangozlar çok kullanıyorlar. Bir yere dik bir düz çizgi çizmek için onların işlerini çok kolaylaştırıyor. Şöyle L harfi şeklinde oluyor genelde onların gönyeleri arkadaşlar. Bu şekilde sarı renklidir genelde de. Belki daha önce karşılaşmış olabilirsiniz. Şimdi gönyelerin özelliği şudur. Üçgen şeklindeki bu aletlerin şu köşe noktaları arkadaşlar, şurası dik açı olacak şekilde tasarlanmıştır. Siz diyelim ki burada bir doğru görüyorsunuz bakın. Üzerinde de bir A noktası işaretlenmiş. Diyor ki bu A noktasından geçen bir dikme çizin dendiğinde siz gönyenin o köşe ucunu şurayı tam A noktasının oraya yerleştirdiğinizde, tabi burada şuna dikkat etmeniz lazım. Gönyenin düz durması lazım. Mesela gönyeyi gidip de şöyle yerleştirirseniz, eğik bir şekilde yerleştirirseniz o zaman dikme çizmiş olmazsınız. Şu alt hizalarının düz durmasına dikkat edeceğiz. Gönyeyi bir başka amaç için de kullanabiliriz. Mesela bir açı dar açı mıdır, dik açı mıdır, geniş açı mıdır? Bunu gönyeyi açıya yerleştirerek de rahatlıkla söyleyebiliriz. Açının kaç derece olduğunu bakın açı ölçerle buluyorduk. Açının çeşidini ise dar mı, dik mi, geniş mi olduğunu gönye ile de bulabiliyoruz. Mesela şu ortadaki şekle bakacak olursanız bakın aynı bir duvar gibi gönye buraya tam oturuyor.
Yani dik açı, yani ortadakinin 90 derece olduğunu görebiliyoruz. Soldaki ise bakın kol biraz kapanmış, gönyeden birazcık kapanmış. 90 dereceden küçük olduğunu anlayabiliyoruz. Yani dar açı. Sağdaki ise gönyeden bakın kol biraz daha açılmış, sağa doğru açılmış. Yani geniş açı olduğunu söyleyebiliriz. Ama kaç derecedir? Onu gönye ile söyleme şansımız yok. Ancak açı ölçer kullanarak bunu söyleyebiliriz. Şimdi burada bir sonraki sayfamızda bakın bir doğruya, mesela burada bir doğru var. Bu sefer de dışında bir A noktasından nasıl dikme çizebiliriz? İşte şöyle ezbere çizmeyeceğiz tabii ki. Tam dik olduğunu bulabilmemiz için gene pergel kullanarak çizmenin yöntemleri var. Tabii ki burada anlatmıyorum. Az önce dediğim gibi kendiniz buradaki tariflerden yola çıkarak deneyebilirsiniz arkadaşlar. Pergelli kısımları atlıyorum. Dik çizmenin bir yolu daha var. O da açı ölçer kullanmak. Daha önce hatırlarsanız açı ölçerin nasıl kullanıldığını tarif etmiştik. Açı ölçerin tam ortasında bulunan o işaretli ya da delikli olan noktayı bakın tam yerine doğrumuzla düz bir şekilde duracak şekilde yerleştirdiğimizde, diyelim ki B noktasından dik mi çizmek istiyorsunuz? 90 dereceyi gösteren yer dik açıdır. 90 derece tam orada olacak şekilde yerleştirirseniz bu aradaki kesikli gösterdiğim çizgi zaten dikme olmuş oluyor arkadaşlar. Açı ölçeri de kullanarak dikme çizme şansımız var. Bu şekilde. Peki aslında biz ne yapacağız dikme çizerken? En pratik yol az önce anlattığım gibi gönye kullanmak. Burada resimde de gördüğünüz gibi gönye en pratik olanı hızlıca çizebiliyoruz. Peki biz mesela testlerde karşımıza çıkacak. İşte gönye kullanamayacağız, açı ölçer kullanamayacağız, pergel kullanamayacağız. Mesela bir sınava girdiğimizde yanımızda her zaman bu üç alet olmayacak. Ne yapacağız? Bu aletleri kullanmadan, yani hiçbir alet kullanmadan biz dik çizebilir miyiz? Evet, çizebiliriz. Tabii ki boş bir kağıtta çizmemiz mümkün değil. Burada bize kareli zemin, kareli kağıt ya da noktalı kağıt fark etmez. İkisinden biri, genelde de kareli kağıt kullanılır. Kareli bir zemin verildiğinde kareleri sayarak Rahatlıkla karelerin gidiş çizgilerine bakarak dikme çizebileceğiz. Mesela hemen şuradaki görüntüyü büyütelim. Bakın arkadaşlar, burada bir doğru görüyorsunuz. Size diyecek ki işte A noktasından bu doğruya dikme çiziniz. Siz fark ettiğiniz üzere verilen doğru sağlı sollu gitmektedir. Zaten kareli zeminin özelliği yukarıdan aşağıya, sağdan sola giden çizgilerin birbirine dik olmasıdır. Buralar hep dik açıdır arkadaşlar. Hepsi dik açıdır. O yüzden bundan yararlanarak biz sağlı sollu giden bu doğruya yukarıdan aşağıya bir çizgi çizdiğimizde dik çizmiş oluruz. Biz diki şuradan da çizebiliriz. Buradan da çizebiliriz. Buradan da çizebiliriz. Bir sürü çizebiliriz. Ama bize A'dan geçen dikmeyi sorduğu için tabii ki şu an şekilde gördüğünüz kesikli çizgi dikme oluyor. Fark ettiyseniz diklik sembolü ters T harfi vardı ya, daha önce görmüştük. O öyle bir sembol ortaya çıkıyor. Peki doğrumuz aşağıdaki gibi yukarıdan aşağıya olursa ne olacak? Bu sefer de arkadaşlar sizde sağlı sollu çizdiğinizde bakın B noktasından geçen dikmeyi çiz dediklerinde siz de sağdan sola çizgiler çizdiğinizde dikmeyi çizmiş olursunuz. Sadece B'den değil, buradan da, buradan da, buradan da bakın. Bunların hepsi diktir. Buraların hepsi dik bir şekilde gitmektedir. Ama bize özellikle B'den geçeni sorduğu için biz arkadaşlar bunu çizmiş oluyoruz. Yani çizgileri takip ederek bize kareli zemindeki o gri çizgiler, ızgaralar bize kılavuzluk ediyor. Bu şekilde rahatlıkla çizebiliyoruz. Peki asıl mesele çapraz giden doğrularda nasıl dik çizeceğiz? İşte bizi asıl uğraştıracak kısım bu. Zor mu? Değil. Uğraştıracak derken onu kastetmiyorum. Bakın şimdi. Bir doğruya, özellikle çapraz giden bir doğruya dikme çizmek istiyorsanız öncelikli olarak bu çapraz giden doğrunun nasıl gittiğini yakalamalıyız. Yani nasıl bir çaprazlıkta gidiyor. Buradan kastımız şu. Bakın doğru üzerinde tam köşelerden geçen, yani şu birleşme noktaları var ya, gri çizgileri. Buralardan geçen bize noktalar lazım. Mesela soldaki doğruya bakacak olursanız iki tane nokta seçiyorum. Biri bu, biri bu olsun. Nasıl bir çaprazlıkta gidiyor? Bir aşağı bir yana şeklinde. 1'e 1 çaprazlığında gidiyor arkadaşlar. 1'e 1 çaprazlığında. Şimdi aklınıza şu soru gelecektir. Hocam başka noktalar seçsem, mesela ben burayla burayı seçsem ama bu sefer farklı çıkıyor. 1, 2, 3, 4 aşağıya, 4 yana. 4'e 4 çaprazlığında gidiyor. Farklı mı bulurum? Hayır. Merak etmeyin. Hangi noktaları kullanırsanız kullanın, neticede çizeceğiniz çizgi aynı olacak. Bakın birazdan onu size Uygulamalı olarak göstermeye çalışacağım. Mesela benim size tavsiyem birbirine yakın iki nokta seçin. Mesela muhakkak köşelerden geçmesi gerekiyor. Aşağıdaki şekilde birazdan gördüğümüzde hangi noktaları seçmenin uygun olmayacağını orada anlatmaya çalışacağım. Şimdi bizim doğrumuzda bakın şöyle iki tane tam köşeden geçen nokta seçiyorum. Bir aşağı bir yana. Bakın bir aşağı bir yana. Hep aynı şekilde gidiyor. Örüntüler gibi bir aşağı bir yana. Bir aşağı bir yana. Hep bir aşağı bir yana. Birebir çaprazlığında gidiyor aslında. Siz de A noktasından madem bu doğruya dik çizmemiz isteniyor. Bu A noktasını bize veriyor. Siz de aynı çaprazlıkta bakın aynen onun gibi birebir çaprazlığında çizerseniz, yani bakın bir aşağı bir yana. Şimdi aklınıza şu soru gelebilir. Hocam burada bir aşağı gitti. Bir yana gittiğimizde sağa doğru gidiyor. Ama A'dan çizdiğimizde bir aşağı bir sola diye gidiyoruz. Bu neden oluyor? Bakın şimdi arkadaşlar burada bir tersine çevirme söz konusu. Siz doğruda bir aşağı bir sağa gidiyorsunuz. A'da da aynısını yaparsanız bir aşağı bir sağa giderseniz bir aşağı bir sağa bir aşağı bir sağa bu şekilde giderseniz bakın nasıl bir çizgi ortaya çıkıyor. Dikkat ettiyseniz bu çizgi ortaya çıkıyor. Yani verilen doğruya paralel çizmiş oluyorsunuz. Aynı çaprazlıkta çizdiğinizde, ki bir sonraki videomuzda bundan bahsedeceğiz, paralel çizmiş oluyoruz arkadaşlar. Aynı doğrultuda gidiyor demektir. Aynısını yaparsanız. Ama bizim amacımız ne? A'dan giden bu doğrunun doğrumuza dik olmasını istiyoruz. Yani çarpışmalarını istiyoruz. Şurada çarpışacaklar. Çarpışmaları için de direksiyonu kıracağız. Yani birini diğerinin yoluna çıkaracağız. O yüzden burada bir ters çevirme söz konusu. Bakın buradaki doğru bir aşağı bir sağa gidiyor ya. Siz de bir aşağı bir sola gittiğinizde bakın ne oluyor? Şuradan bir aşağı bir sola, bir aşağı bir sola. Hepsini bulmanıza gerek yok. Sadece bir kere yapmanız yeterli. Bakın şuradan geçtiğini bulduğunuz zaman hem A'dan geçecek hem de bu işaretlediğim mavi noktadan geçecek. Cetveli buraya koyduğunuzda aynı düz bir çizgi şeklinde devam ederseniz doğruya bir yerde kestiğini göreceksiniz. İşte dikmeyi çizmiş oluyorsunuz. Bakın şimdi aşağıdaki şekilde yapmaya çalışacağım. Biraz daha büyüteyim. Net bir şekilde görün. Gene bir doğru vermiş ama bu sefer çaprazı bir farklı gidiyor. B noktasından dikme çizmemiz isteniyor. Şimdi önce yapacağım işlem şu.
Önce bize verdiği şu doğrunun nasıl bir çaprazlıkta gittiğini yakalamaya çalışıyorum. Bakın şuradaki noktayı seçemem. Şurayı seçemem. Şurayı seçemem. Buraları seçemem. Neden seçemem? Çünkü tam köşelerden, tam birleşme, kareli zeminin birleşme yerlerinden geçmiyor. Yani tutup da şöyle 1, 2, 3 diye normalde sayabiliyorum birleşme yerlerinden. Ama bu yarım yerlerden geçtiğinde bakın bir tanesini seçelim. Mesela burayı seçtiniz. İyi de şu parça ne kadar? Şuradaki şu küçük parça, bakın tekrar çiziyorum. Şu parçanın uzunluğunu bilme şansımız yok. Kaç birim olduğunu bilemediğim için buraları kullanamıyorum. Peki bize verilen sorularda illa bu köşelerden, birleşme yerlerinden, şuralardan geçer mi? Evet geçer arkadaşlar. Sayabilmemiz için bunu vermek zorunda. Şimdi ben bakın iki tane birleşme yeri seçiyorum. Şu ortadaki yer tesadüf tam dik geçtiği yer. İlla oradan nokta olmasına gerek yok arkadaşlar. O sizi yanıltmasın. Burada tesadüfen orası da bir nokta olmuş. Bakın verilen doğru, siyah çizilen bu doğru nasıl bir çaprazlıkta gidiyor? Bir aşağıya, iki yana şeklinde gidiyor. Bakın gene aynı. Bir aşağı, iki yana. Bakın bir tane daha görelim. Şurası bir aşağıya, iki yana çaprazlığında gidiyor. Şuraya not alıyorum. Bir aşağı, iki yana. Şimdi biz B'den dik çizmek istiyorsak arkadaşlar burada bir hani direksiyonu kırmaya benzettim ya, çarpışmalarını istiyorum ya. Bunda bir yer değiştirme yapıyorum. Nedir? 2 ile 1'i yer değiştiriyorum. Yani ben 2'yi yukarı alırsam 2 aşağıya 1 yana gideceğim bakın. Sayıları çaprazlama yer değiştiriyorum. Aynı direksiyonu birbirine kırmak gibi arkadaşlar. 2 aşağıya 1 yana. Bakın B'den 2 aşağıya 1 yana gittiğimizde nereden geçtiğini görebiliyorsunuz. Bakın 2 aşağıya 1 yana nasıl bir doğrultuda gittiğini görebiliyorsunuz. Ve böylelikle birleştirdiğinizde düz bir çizgiyle, cetvel yardımıyla dikmenizi çizmiş oluyorsunuz. Aklınıza şu soru takılabilir. Tamam, 2'ye 1, 1'e 2 çaprazlığında ama 2 aşağıya gittik. Tamam, onu anladık. Bir yana derken niye bu tarafa gitmedik? Bir yana gitsek, diğer tarafa gitsek, yani sola değil de sağa gitsek B'den. Bakın gidelim. Yanlış olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. 2 aşağıya bir yana gittiğimde şuradan geçiyor. 2 aşağı bir yana gittiğimde şuradan geçiyor. Çiziyorum bakın.
Nasıl gittiğini görün. Doğruyu da uzatalım. Şurada kesişiyorlar. Sizce burada dik bir açı oluştu mu? Oluşmadı. Yani çizdiğiniz zaman bunun yanlış olduğunu hemen fark edebiliyorsunuz. Bakın şöyle kafanızı hafif sağa doğru çevirirseniz gene diklik işareti olan ters T harfinin oluştuğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sorulan bir diğer soru da şuydu. Hocam ben şurayla şurayı değil de ben gittim burayla burayı seçtim. Ben 2 aşağıya 4 yana şeklinde yaptım. 2 aşağıya 4 yana şeklinde yaptım. Yer değiştirelim. 4'ü yukarıya alalım. 2'yi aşağı alalım. Ben 4 aşağıya 2 yana gidersem. Gidelim. 1, 2, 3, 4 aşağıya, 2 de yana. Bakın nereden geçti? Gene aynı yerden, aynı çizgi üzerinden geçti. Yani az önce siz şurada yuvarlak için aldığım yerden çizmiştiniz. Bu sefer de B ile şurayı birleştiriyorsunuz. Yani neticede çizeceğiniz çizgi aslında aynı çizgi olacak. Kaçarı yok arkadaşlar. Hiç fark etmez. İstediğiniz noktaları seçip buradan yola çıkarak çizmeye devam edebilirsiniz. Hepinizin çizeceği çizgi aynı olacak. Mesela bir başkası da şunu yapabilirdi mesela. Hocam ben şurayla şurayı seçtim. Tam köşe. Tabii burada dikkat edeceğiniz önemli nokta şu. Tam köşelerden geçen noktaları seçmek zorundasınız. Bakın bu iki nokta arasında nasıl bir ilişki var? 1, 2 aşağı, 3 aşağıya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 yana. Bu arada hep alttan bakmak zorunda değilsiniz. Onu da söyleyeyim. İsterseniz önce 6 yana, sonra 3 aşağı da diyebilirsiniz. Aynı şey. Fark etmiyor arkadaşlar. İster yukarıdan dolanın, isterseniz aşağıdan dolanın. İkisi de aynı kapıya çıkıyor. Hadi bu sefer üstten yapalım. Değişiklik yapalım. Şunları siliyorum. Bakın şimdi üstten gidelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yana. 1, 2, 3 aşağı. 6 yana, 3 aşağıya. Peki dikme çizmek istiyorsak ne yapacağız? Bunlar 6 ile 3'ü yer değiştireceğiz. Yani yapacağım olay şu. Burayı 3 yapacağım. Burayı da 6 yapacağım. 3 yana 6 aşağıya. Önce aşağıya gidelim. Kolay olsun diye. 1, 2, 3, 4, 5, 6. B'den çizeceğim için B'den 6 aşağı gidiyorum. Şimdi 3 yana gideceğim. Tabii ki sağa gidersem pek mantıklı olmaz. Sola gidiyorum. 1, 2, 3. Bakın nereden geçti? Tam da değdiği yere denk geldi arkadaşlar. Bunu çizmek daha da kolay. Bakın B'den bu çizgiye düz bir cetvel yardımıyla birleştirdiğinizde gene aynı çizgiyi çizdiğinizi göreceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde dikmeyi rahatlıkla çizebiliyorsunuz. Sadece şöyle özetleyecek olursak önce doğrunun nasıl bir çaprazlıkta gittiğini not alıyorsunuz.
Daha sonra bunu tersine çeviriyorsunuz aslında. Tersine çevirip B'den o şekilde yol aldığınızda nasıl bir doğrultuda gideceğinizi bulmuş oluyorsunuz. Bundan sonrası zaten cetvelle birleştirmek. Evet arkadaşlar. Dersimiz burada bitiyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.